Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bunları kırdıracağız artı yedi Black, Black Gem'i. İçinden çıkanları da upgrade yapacağız. İki tane artı altı V B'miz var. Bir tane artı dört Deep Sky. Gidip kırdıralım bakalım şunları. Ne yapacak? Kırdıktan sonra çıkanları da basacağız. Güzel. İdare eder. Boş. Bu kötü oldu işte ya. Bu da kötü oldu. Hadi of, bak bu çok güzel oldu. Kötü. Neyse. Şu üçe basarız bunu, dursun. Şunlar şurada dursun. Bunu neyle basacağız? Şunu basacağız. Neyse o da dursun. Şunu basarız. Şu şu şu. Çok donuyor ya. Şu. Hı. Hadi bakalım. Oluş. Güzel. Bu da güzel. Seni basalım. Aa, güzel. Şimdi şöyle basalım. Şunla. Scroll hadi oğlum. Ah be. V B basıyoruz yediye. Hadi sarı yan sarı. Sanki oh güzel. Bak bu çok güzel oldu. Şunu mu atsam? Seni atayım. Hadi oğlum. Çat. Son şey sensin. Hadi oğlum. Güzel, bunu bir daha mı bassam acaba? Artı altıya. Artı altıya bassam yanacak. O yüzden böyle bıraksam mı? Bunu hiç basmayacağım. Sonra basarız onu. Bankaya bir bakayım. Basacak bir şey varsa basalım.
M D'ye sonra basarız bunları, başlar. Şunu şuraya atalım. Şunu şunu şuraya atalım. iki, üç, dört, beş. Hadi şunları da basalım. on üç kağıda altı tane şey. Buradan üç tane çıksa yine kar ederiz ama. Bakalım kaç tane geçecek. Ah işte yandı. Sen yapalım. Bas bas hadi adam. Güzel bak. ikide bir. Hep böyle olsa güzel kar edeceğiz. Bir daha burada geçer mi? Yes bak ikide iki. Hadi olan bas. Bir tane daha bas. Bir daha burada geçer mi? Deneyelim. Bas. Ne oldu bakayım? Geçmiş. Çok güzel. Acayip güzel. Bunların ikisi de yansa yine güzel. Dur bir daha mı burada bas? Hadi bakayım bir daha orada basacağım. Hadi bassın biri. Sarı çıksın orada. Basayım hemen. Sarı çık hadi. Çat geçti. Aa bak bir tane daha mı gelsin hadi. Hadi. Sarı adam. Ah neyse olsun. Çok güzel. altı tane dört tane geçirdik. Güzel güzel, acayip güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayalım. Her gün video eklemeyi her gün video ekleyeceğim işte.